Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Ee, ünlü oyuncumuz olan Erkan Meriç'in e, yepyeni karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç e, arkadaşlarıyla gece kulüplerinin birine gitmiş ve gece kulüplerinde e, arkadaşları tarafından çekilmiş fotoğrafı biz, e, bizlerle paylaşmış ve arkadaşlarına teşekkürünü yapmış, yapmış. E, çoktan da eğlen, e, eğlenceye yapmıyormuş, yani eğlenceye gitmiyormuş arkadaşlar. Şimdi çok güzel eğlendiğini ve bunun için arkadaşlarına teşekkür etmiş ve çok güzel vakit geçirdiğini söylemiş. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Erkan Meriç e, şu an hiçbir dizide rol almıyor. Söylentilere göre e, teklifler var arkadaşlar. Yeni projelerde e, Erkan Meriç'i e, göreceğiz. Sabırsızlıkla onun yeni dizilerini bekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.